Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Seyran hamile olduğunu açıklayacak mı? Talih Ferit'in aklını karıştıracak mı? Hepsi bu videoda. Videomuza geçmeden önce Yalı Çapkını dizisi hiçbir zaman bitmesin, final yapmasın diyenler aşağıdan videomuza like atıp kanalımıza abone olsun. Bakalım kaç kişiyiz görmek istiyorum. Hadi uzatmadan videomuza geçelim. Talih'in diziye katılması Ferit ve Seyran için kötü olmaya başlayacak. İlk sezondaki gibi Ferit'in aklı yine karışacak ve çapkınlık yapmaya başlayacak. Tedavi süreçleri artmaya başlayınca Ferit'in de Talih'e karşı ilgisi oluşmaya başlayacak. Bu durumdan Seyran'ın hiçbir türlü haberi olmayacak. Seyran tedirgin olmaya başlasa da Ferit'e bu kez aşırı derecede güveniyor. Yanlış yapacağını düşünmeyecek. Senarist yine izleyicileri kızdırmak için ortalığı karıştıracak. Seyran ve Ferit bebek için ilk adımı sezonun ilk bölümünde atmışlardı. Artık bölümler ilerledikçe Seyran'ın mide bulantıları ve baş ağrıları artmaya başlayacak. İfakat Seyran'ı bu şekilde görünce bebek konusunda korkmaya başlayacak. Yine hatırlarsanız ilk bölümde Halis Ağa'ya bir söz vermişti İfakat. Bu durumun yaşanmasını istemediği için Seyran'ın bebeğe zarar vermek isteyecek. Seyran zor günler geçirirken İfakat'ın oyunlarına Nuket engel olacak. Kaya ve Ferit arasındaki anlaşmazlıklar son bulacak ve Yalı tekrardan eski düzenine oturmaya başlayacak. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.